Akdeniz'de etkili olan hava muhalefeti çiftçinin belini büktü. Narenciye önce Hatay'da sıcak havadan etkilendi, ardından Adana'da soğuk havadan. HDP Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları Oruç, Adanalı çiftçi için kanun teklifi verdi. Adana ilinde 15 Mayıs 2020 tarihinden 24 Mayıs 2020 tarihine kadar süren ve etkili olan Poyraz, sonrasında gelen çöl sıcağı ve kuvvetli fırtına narenciye meyvelerinin %95'ini yerlere dökerek çiftçileri zor duruma sokmuştur. Yaşanan bu afet sebebiyle mağdur olan çiftçiler ürün alamayacak, borçlarını ödeyemeyecek, boş kalan bahçelerinin gelecek sene için bakımlarını yapamayacaktır. Hava muhalefetinin çiftçi üzerindeki etkisinin giderilmesi için kanun teklifi verdi Oruç. HDP Adana Milletvekili Kemal Peköz'le birlikte Adana'nın afet bölgesi ilan edilmesini, çiftçiye gerekli desteğin sağlanmasını istedi. Bu durum bahçelerde hastalıkların başlamasına sebep olacak ve bakımı yapılamayan bahçelerden bir sonraki yılda ürün alınamayacaktır. Adana vekilleri olarak Kemal Peköz'le birlikte yaşanan bu felaket sebebiyle Adana'nın afet bölgesi ilan edilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi sunduk.